Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Söylem değiştirdi. Miçotakis'ten Türkiye açıklaması. Değerli izleyenler, yaptığı lobi ve açıklamalarla Türkiye ile gerilimi artıran Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, her şeye rağmen Ankara ile iletişim kanallarını açık tutmanın önemli olduğunu söyledi. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi lideri Nikos Anastasiadis ile Lefkoşa'da görüştü. Burada bir açıklama yapan Mitsotakis, diplomatik kurallardan uzaklaşan her türlü söylemi bir kenara bırakacağız. Bu yaklaşımın doğru olduğuna ve iletişim kanallarını her zaman açık tutarak daha sakin iletişime hızla geri döneceğimize inanıyorum. İletişim kanallarının en zor zamanlarda bile asla kapanmaması gerektiğini düşünüyorum dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, geçtiğimiz günlerde Yunanistan'a gayri askeri statüdeki adaları silahlandırmaktan vazgeçmesi ve uluslararası anlaşmalara uygun davranması için çağrıda bulunmuştu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.